Grafik çizimi. Amaç: Grafiğin tanımını öğrenmek, grafik çiziminde hangi malzemelere gereksinim duyulur bilmek, grafik nasıl çizilir öğrenmek, grafik çizilirken nelere dikkat edilmeli bilmek, grafik ile ilgili analiz yapabilmeyi öğrenmek. Teorik bilgi: Verilerden yola çıkarak sonucun daha anlaşılır bir şekilde görsel anlamda göz önüne sermek adına çizilen şekle grafik denir. Başka bir tabirle parametrelerin birbirlerine göre ilişkisine görsellik kazandıran çizime grafik adı verilir. Yine başka bir tanımla kendisine bağlı bir niceliğin diğer bir nicelikle nasıl değiştiğini görsel anlamda ortaya koyan sayısal ilişki durumudur. Yaklaşım ve beklentilere göre grafik tek boyutta da çizilebileceği gibi iki hatta üç boyutlu grafik çizimleri de mevcuttur. Fakat dersimizde ekseriya iki niceliğin birbiri ile olan ilişkinin çizimi esas alınacağından iki boyutlu grafik çiziminin anlatımı gerçekleştirilecektir. Her ne kadar söylenmesi hem söyleyene hem de dinleyene abes kaçsa da söylemekte her daim fayda vardır. Grafik çizimi için ihtiyaç duyulan temel malzemeler şunlardır. Milimetrik kağıt, kurşun kalem, cetvel, silgi, ince uçlu kurşun kalem yoksa kalem tıraş. Tüm bu malzemeler hassas çizim için gerekli temel malzemelerdir. Grafik çiziminde krokimsi şekillere, kum üstüne çubukla şekil çizimlerine veya karalamalara yer verilmez. Çizimler ölçekli ve grafik çizim kurallarına uygun bir yapıda olmalıdır. Bir grafiğin çizilmesinde izlenmesi gereken temel yol şu şekildedir. Milimetrik kağıda grafiği çizen kişinin bilgileri, numara, ad, soyad, bölüm ve grafiğin çizildiği tarih şeklinde varsa ilgili kısma, yoksa sağ üst tarafına yazılmalıdır. Grafiğin başlığı yazılmalıdır. Cetvel ile yatayda x ekseni, dikeyde y ekseni olacak şekilde çizilip eksenlerin devam ettiği yönlere doğru ok işaretleri konulmalıdır. İlgili eksenlere parametreleri ve parantez içerisinde birimleri yazılarak etiketlenmelidir. Eksenler verilerin uzanımlarına göre uygun şekilde ölçeklendirilmelidir. Eğim alma gibi grafikle ilgili hesaplamalar grafik kağıdı üzerinde yapılmalıdır. Tüm bu işlemlerde mutlaka cetvel ve kurşun kalem kullanılmalıdır. Şimdi de bu kurallara ve beklentilere uygun örnek bir grafik çizelim.
Varsayalım ki sürtünmesiz eğimli bir yüzey üzerinde M kütleli bir cisim kayıyor. Cismin sıfır nokta bir saniyede bir alınan ölçümlere göre aldığı x yolunu ölçmüş olalım. Tabloda yer alan belirli zamanlarda ölçtüğümüz x yolunun değerlerine göre grafiğimizi çizerek cismin ivmesini grafik yöntemiyle belirleyelim. Kişisel bilgimiz olan numaramız, adımız, soyadımız, bölümümüz ve grafiği çizmiş olduğumuz tarihi grafik kağıdımızın sağ üst köşesine yazıyoruz. Basit konum denklemine baktığımızda x'in zamanın karesiyle doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çizeceğimiz grafik x'in t kareye karşı değişim grafiği olacaktır. Cetvelimizi alıp uygun pozisyona getirerek y eksenimizi, ardından da x eksenimizi çiziyoruz. Eksenlerimizin artış yönünü belirlemek amacıyla çizmiş olduğumuz eksenlerin uçlarına ok işaretlerimizi yerleştiriyoruz. Y eksenimize parametre adı ve birimini yazıyoruz. Aynı işlemi x eksen içinde gerçekleştirerek parametre ve birimini ilave ediyoruz. Şimdi geldi sıra verilerimizi eksenlere orantılı bir şekilde yerleştirmek. Bunun için dikey eksendeki veri grubunu milimetrik kağıttaki dikey eksendeki kare sayısıyla kıyaslıyoruz. Bir büyük kare için bir santimetre aldığımızda rahatlıkla verilerimizi eksenimize yerleştirebiliyoruz. Yatay eksenimiz için de aynı durumu gerçekleştirdiğimizde bir büyük kare için sıfır nokta sıfır iki saniye kare aldığımızda rahatlıkla verilerimizi eksenimize yerleştirebiliyoruz. Şimdi sıra geldi almış olduğumuz ölçümleri grafik kağıdına işaretlemeye.
Noktalarımızı yerleştirdikten sonra cetvelimizi alıyor ve doğrumuzu çiziyoruz. Bazı noktalar deneyici hatası, ölçüm hatası, çizim hassasiyetine bağlı olarak doğrumuzun dışında kalabilir. Bu noktalarımızı belirtmek amaçlı olaraktan bunları daire içerisine alıyoruz. Basit yol denklemini tekrar düzenlediğimizde ve alacağımız eğime göre formülü düzenlediğimiz takdirde eşitliğimizin sağ tarafında a bölü iki gibi bir sonuç kalıyor. Dolayısıyla grafiğimizin eğimi ivmemizin tamamını vermeyecektir. İvmemizi elde edebilmemiz için almış olduğumuz eğimi iki ile çarparak sonuca ulaşacağız. Eğim alırken doğru üzerinde herhangi iki nokta arasında işlem gerçekleştiriyoruz. Referans almış olduğumuz iki noktadan eksenlere paraleller çizdiğimizde belli bir noktada kesişirler ve kesişimle birlikte bir üçgen elde ederiz. Bu dik üçgen bir alfa açısına sahip olacaktır. Alfa açısına göre fiziksel eğim aldığımızda karşı dik kenar delta x'in komşu dik kenar delta t kareye oranı olan tanjant alfayı hesap edeceğiz. Gerekli verileri formülde yerine yazdığımızda sonucu otuz santimetre bölü saniye kare buluyoruz. Bu sonuç bize hareket ivmesini doğrudan vermeyecektir. Daha evvelden söylemiş olduğumuz gibi bulmuş olduğumuz bu sonucu iki ile çarparak gerçek sonuç olan altmış santimetre bölü saniye kareyi buluyoruz. Sonuçlar. Deneysel bir takım veriler ile çizilen iyi bir grafik en az deneyin diğer aşamaları kadar mühimdir. Elde edilen sonucun görselleştirilememesi, deney hakkında eksik edinimler gerçekleştirildiğinin bir işaretidir. O sebeptendir ki deneyin sonunda grafik çizilmesi gerekiyorsa grafiğin mutlaka grafik çizim kurallarına uygun bir şekilde çizilmesi gerekmektedir. Deney sonuçlarıyla örtüşmeyen veya düzensiz teslim edilen grafikler değerlendirmeye alınmayabilir. Bu da deneyin eksik yapıldığı ve sonlandırılmadığı anlamını taşıyacak olup ona göre değerlendirilecektir.